Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugünkü dersimizde sizlerle rızık anlayışımız üzerinde duracağız. Ramazan-ı Şerif aslında Allah'ın bize rızkı çokça verdiği, bizi birçok nimete gark ettiği mübarek, kutlu, bereketli bir ay. Bu ay vesilesiyle Allah Teala'dan rızkımızı helalinden ve geniş olarak vermesini niyaz ederek bu dua ile başlayalım sohbetimize. Kıymetli dostlar, Allah Teala bizlere bu dünyaya gelerek, nefes alarak yaşama, Allah'ın yarattığı muhteşem güzellikleri görme, hissetme, onların lezzetlerini tadabilme, dünyada anne, baba, evlat, kardeş, akraba gibi güzellikleri yaşayabilme, iyiliğin, mutluluğun tadını alabilme. Bunun dışında güneşin güzelliğini, gecenin, yıldızların, ayın muhteşem görüntüsünü görebilme, hissedebilme. Allah'ın yaratmış olduğu tabiattaki onlarca, yüzlerce farklı renkte, farklı çeşitte bitkiler, çiçekler, Allah'ın bizim hizmetimize sunmuş olduğu binlerce farklı tatta ve lezzette yiyecekler, içecekler gibi binlerce biz nimetle karşı karşıyayız. Nefes alıp vermemiz, yaşıyor olmamız bu nimetlerden bir tanesi. Dolayısıyla eğer biz tek tek saymaya kalkacak olsak, Allah'ın bize vermiş olduğu bu nimetleri saymaya güç yetiremeyiz. Bu sebeple diyebiliriz ki, insana dünya hayatında hayatını kolaylaştırmak, onun yaşamını devam ettirmesini sağlamak için Rabbimizin insana lütfettiği, ihsan buyurduğu bütün bu saymış olduğum imkanlara biz genel anlamıyla nimet diyoruz. Yani yerdeki bir ekmeği gören bir çocuk, bir genç, bir Müslüman, Onu görmezden gelerek geçemez, onu mutlaka alır, öper, başının üstüne koyar ve bir kenara, ayak basmayacak, ayak değmeyecek bir kenara koyar. Nimettir, geçilmez diye düşünür. Bu davranışın arkasında yatan temel saik, o kişinin Allah'a iman etmesi ve rızkı Allah'ın verdiğine inanmasıdır. Yerde görmüş olduğu o ekmek parçasının Allah'ın yarattığı bir nimet, Allah'ın bize sunmuş olduğu kutlu, değerli bir nimet olduğunu bilir bir mümin, bir Müslüman. O yüzden ona göstereceği saygının aynı zamanda nimeti veren Allah'a saygı anlamına geldiğini bilir. Bunun şuurunda, bunun bilincinde olur. Bu sebeple biz hayatımızı kolaylaştıran, hayatımızı devam ettirmeyi sağlayan bütün bu imkanlara, bütün bu kolaylıklara, bütün bu Allah'ın vermiş olduğu lütuflara biz nimet diyoruz. Tabii nimet sadece bunlar değil. Kişinin eşi, çocukları, babası, annesi, kardeşleri, torunları gibi çok çeşitli envai türde e, karşılaştığımız, bizi mutlu kılan, bize güzellik katan her şey Allah'ın nimeti olarak e, ifade edilir. Her güzelliğin adı bir nimettir kısaca. Dolayısıyla bu nimet bazen soyut olur, sevgi gibi, huzur gibi, güven gibi, mutluluk gibi. Bazen de maddi şeyler olur. Bazen sahip olduğumuz sağlığımız olur. Bazen huzurumuz olur. Bazen ömrümüz, gençliğimiz, yaşlılığımız, boş vaktimiz olur. Bazen Allah'ın bize kavuşmamızı irade buyurduğu Ramazan-ı Şerif olur. Bazen Kadir Gecesi olur, bazen bayram olur. Kısaca bu anlattıklarımdan nimetin ne kadar çok geniş bir kavram olduğunu ve hayatımızı ne kadar geniş anlamda kuşattığını görüyoruz bu örneklerde. Burada bir husus daha var. Ee, konu başlığımız olan rızık ile e, nimet arasında çok önemli ve yakın bir ilişki var. Aslında Allah Teala'nın bize vermiş olduğu, kişiye özel vermiş olduğu nimete biz rızık diyoruz. Dünya üzerine Allah Teala'nın serpiştirmiş olduğu nimetlerden her insanın, her kişinin, her müminin payına düşen e, imkana biz rızık diyoruz. Dolayısıyla rızık Allah Teala'nın insanların her biri için takdir buyurduğu, e, yaşamı devam ettirmesi için pay ettiği nimetlerdendir.
Burada biz e, aynı zamanda Allah'a inancımızı, imanımızı da e, rızıkla ilişkilendiriyoruz. Çünkü bir müminin Allah inancı, Allah tasavvuru, Allah anlayışı onun her şeye bakışını, her türlü sözünü, her türlü düşüncesini ve her türlü davranışını belirler. Bu sebeple biz Allah'a iman ediyorum derken aynı zamanda ben yeryüzünde hayatımı devam ettirirken bu hayatı Allah'a borçlu olduğuma inanıyorum. Hayatımın sahibinin, kaynağının, kudretinin Allah olduğuna inanıyorum. Hayatı devam ettirmemi irade buyuran yüce kudretin Allah olduğuna inanıyorum der Allah'a inandım diyen bir mümin. Bu sebeple Allah'a iman aynı zamanda Er-Rezzak olan, yani yarattığı varlıklarını hepsinin rızkını veren Allah'a iman demektir. Bu yüzden Allah'a inanmış bir mümin aynı zamanda Er-Rezzak olan Allah'a da inanıyor demektir. Bu ne anlama gelir? Bu bizim hayatımızı devam ettirmemizi sağlayan sahip olduğumuz her türlü nimeti bize verenin Allah olduğunu akıldan çıkarmamak demektir. Rızkı verenin Allah olduğuna inanmak hem bir itikat konusudur, hem bir inanç konusudur, hem bir davranış, sosyal hayat, muamelat konusudur, hem de bir ahlak meselesidir. Bu sebeple ben Allah'a inanıyorum diyen bir mümin, ben rızkımı verenin Allah olduğuna inanıyorum demiştir. Bu ne anlama gelir? Bu şu anlama gelir. Er-Rezzak olan Allah'a inanan bir mümin için sahip olduğu rızkın gerçek anlamda maliki Allah'tır. Er-Rezzak olan Allah'a inandım diyen bir mümin, çalıştığı yerden kazandığı rızkı verenin patronu, amiri de, değil, Allah olduğunu bilir. Emek harcayarak, çalışarak, gayret göstererek, alın teri dökerek rızkını kazanan bir mümin, bu rızıktan dolayı da rızkı veren Allah'a şükreder. Rızkı Allah'tan bilir. Bu sebeple kıymetli dostlar, Allah'ın bize vermiş olduğu sonsuz nimetler içerisinde demek ki Allah bize hayatımızı devam ettirmemiz için rızık adını verdiğimiz iaşemizi, yani dünya hayatındaki maddi manevi anlamdaki yol azığımızı Allah Teala yaratmış ve takdir etmiştir. Bakın, Allah kulunu yaratıp dünyaya tek başına bırakmış ve ne halin varsa gör, kendi başının çaresine bak dememiştir. Bizim inancımıza göre bizi yaratan Allah bize dünya hayatında hayatımızı devam ettirecek kadar rızkı takdir etmiştir. Bu sebeple bir müminde, Allah'a inandım diyen bir müminde rızık endişesi olmaz. Bu çok açık ve net bakın. Bu al dedim ya, e, rızık konusu hem e, tevhid, bir itikat, bir inanç konusudur. İki, bir sosyal hayat, davranış, muamelat konusudur. Hem de ahlak konusudur dedim. Rızkı veren Allah'ı unutup da rızkı başkasından bilmek hem itikadi bir sorundur, hem davranış yönünden bir problemdir. Kişiyi baş, Allah'tan başkasına bağımlı yapar. Hem de rızkın gerçek sahibi Allah'ı unutup onun takdirini, onun mülkünü başkasına atfetmek gibi ahlaki bir sorun ortaya çıkartır. Bu sebeple Er-Rezzak olan Allah'a inanan, yani rızkı verenin Allah olduğuna inanan bir mümin için yeryüzünde fakirlik endişesi söz konusu olan konusu olamaz. Rızkı veren Allah'tır. Bu sebeple şeytan insanı yoldan çıkarmak için insana e, fakirlik, aç kalma, geçinememe korkusunu telkin eder. İnsanı buradan yakalamaya çalışır. Şunu diyebiliriz, ya bir insanda e, rızık endişesi, fakirlik korkusu olmaz mı? Olur. Bu tabii bir şey. Yani bizim e, yaratılıştan gelen tabiatımızda mala, fiziki ihtiyaçlarımızı karşılamaya karşı bir düşkünlük ihtiyaç var. Ancak burada söz konusu olan bu fakirlik endişesinin, fakirlik korkusunun e, ihtiyaçlarımızı karşılayacak iaşe endişemizin bizi kuşatmaması, bizi esir almaması, bizi Allah'tan uzaklaştırmaması ve rızkın Allah'tan olduğu hakikatini bize unutturmamasıdır. Burası önemlidir. Bu sebeple bakın e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin güzel bir bize uyarısı var. Ee, yaşadığınız sürece rızık konusunda ümitsizliğe düşmeyin buyuruyor Peygamberimiz. Çünkü Allah e, insanı annesinden e, çıplak bir vaziyette dünyaya getirir. Sonra ona rızkını verir. Yani insan e, rızık konusunda endişeye düşmemeli. Dünyaya gelen, yaratılan her varlığın rızkını Allah takdir etmiştir. Allah yaratmıştır.
Allah rızkı dilediğine bol bol verir, dilediğinden kısar. Allah mülkü dilediğine çok çok verir, dilediğinden kısar. Bunlar bizim hayat anlayışımız içerisinde tabii olan, bizim e, bu tür durumlara karşı nasıl bir tavır geliştireceğimizi, nasıl bir karşı tepkide bulunacağımızı, isyan mı, itaat mı göstereceğimizin birer imtihan vesilesidir. Bu sebeple e, Allah Teala'nın rızkı Allah yaratır, rızık endişesi yaşamayın anlamına gelen telkinleri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın az önce okumuş olduğum hadisteki rızık endişesi yaşamayın, bu korkuya kendinizi kaptırmayın, bu vehimle yaşamayın. Allah yarattığı her insanın rızkını yaratmıştır, rızkını vermiştir, takdir etmiştir derken burada ince bir has, hassas bir noktaya da dikkat çekmemiz gerekiyor. Nedir o? Evet, rızkı veren Allah'tır. Allah yarattığı her kulunun, her e, mahlukun rızkını takdir etmiştir. Ancak bu insanın emek ve gayretini boşa çıkarmamalıdır. İnsanın emeğini, gayretini, alın terini iptal etmemelidir. Yani insan benim rızkımı nasıl olsa Allah yaratmıştır. Nasıl olsa Allah rezzaktır. Yarattıklarını aç koymaz. Yarattıklarının rızkını verir diye kişinin tembelce, miskince bir kenara çekilmesi doğru değildir, yanlıştır. Çünkü rızkı veren Allah bizden o rızka ulaşmak, o rızkı elde etmek için çalışmamızı, gayret göstermemizi, emek harcamamızı, alın teri dökmemizi ister. Rızka kolay yoldan ulaşmak için üçkağıtçılığı, sahtekarlığı, hırsızlığı, kul hakkını, faizi, sömürüyü yasaklar. Yani başkalarının hakkını gasp ederek, başkalarının hakkına el koyarak, başkalarına zulmederek, kötü yollardan, kısa yoldan başkalarına zarar vererek rızka ulaşmayı, yani midemize haram lokma indirmeyi Allah yasaklar. Demek ki rızkı yaratan Allah, rızkımızı elde etmek için bizden çalışmamızı, gayret göstermemizi isteyen Allah, rızkımızı ararken haram yollara bulaşmamayı, helal yoldan rızkımızı elde etmeye çalışmayı emreden de Allah'tır. Bu önemlidir bakın. Rızık konusunda endişeye düşmememiz gerektiğini telkin eden de Allah'tır.
Rızık konusunda endişeye düşmemek bir ahlaki bir problem ve Allah'a iman, Allah'a güven konusudur. Ben size rızkınızı yarattım, rızkınızı arayın diyen Allah, aynı zamanda müminlerden kendisine inanmasını, müminlerden kendisine güvenmesini beklemektedir. Bize düşen vazife bu konuda Allah'a güvenmektir. Hiç kimse dünyada rızkından uzak kalmaz. Yeter ki buna inansın, güvensin. Ancak dedik ya, rızka ulaşmak için çalışmak, gayret göstermek gerekir diye. Tembellikle, miskinlikle ben Allah'a inandım, ben Allah'a güvendim, yattığım yerden bana rızkım gelsin demek beyhude bir e, iştir. Ve böyle bir işin sonu fakirliktir, miskinliktir, tembelliktir, başkasına el açmaktır, e, çok kısa ifadeyle zillettir. Ve maalesef İslam dünyasında tarihte olduğu gibi bugün de böyle bir rızık anlayışı, yani çalışmadan, emek harcamadan, bütün işleri Allah'a havale ederek, Allah'a ihale ederek kendisinin miskinliğini, tembelliğini, kusurunu, ihmalini haşa Allah'a atfeden bir müminler grubu yok mu? Var. Bu yanlış bir anlayış. Bu anlayışı terk ettiğimiz oranda e, Kur'an-ı Kerim'den ve hadislerden öğrendiğimiz doğru bir rızık anlayışına sahip oluruz. E, bir diğer husus, eğer bakın bir insan e, bu ifade ettiğim anlamda eğer e, rezak olan Allah'a inanır, rızkı verenin Allah olduğunu kabul eder, Allah'ın her kulu için rızık takdir ettiğine inanır, bu rızkı aramak için gayret göstermek gerektiğinin farkında, bilincinde olur. Rızkını kazanırken hiçbir zaman haramlara düşmemeyi, helal yoldan rızkını kazanmayı kendisine bir hayat prensibi olarak kabul ederse, şimdi böyle bir insan e, ahlaki açıdan da kendisini korumaya almış demektir. Bu ne demek? Bu şu anlama gelir. Rızkı verenin Allah olduğuna inanırsa gerçek anlamda bir mümin, o zaman etrafındaki insanların sahip olduğu rızıktan dolayı onlara kıskançlık beslemez. Onlara düşmanlık beslemez. Onların elindeki malın varlığından rahatsızlık duymaz eğer e, gerçek anlamda rızka inanıyor, iman ediyorsa. Bir şey daha var. Eğer gerçek anlamda rızkı verenin Allah olduğuna inanıyor, iman ediyorsa, böyle bir kişi sorumluluk bilinciyle Allah'ın vermiş olduğu rızkın tamamına ulaşmak için gayret gösterir, çokça çalışır, emek harcar.
Harcar, aynı zamanda Allah'ın vermiş olduğu bu nimetlerin kendisine Allah'tan geldiğini bilerek şükreder. Ve kuldaki şükür duygusu gelişir. Kanaat duygusu gelişir. E, rızkın önemli bir e, özelliği de kendisini vereni insana hatırlatmasıdır. Yani kul bir nimetle, bir rızıkla karşı karşıya kaldığı zaman, ona sahip olduğu zaman e, o nimette takılıp kalmaz. O nimeti veren Allah'ı hatırlar. Zaten marifet rızıkta değil, rızkı vereni görmektedir. Herkes, bakın Allah Teala bu dünyada yaratmış olduğu her insana, bu insan Müslüman olsun, Hristiyan olsun, Yahudi olsun, bir Budist olsun, bir Şintoist olsun, bir e, deist olsun, bir putperest olsun, bir e, ateist, materyalist olsun, fark etmez. Yani Allah her kulunun rızkını yaratmış ve vermiştir. Bakın, burada önemli olan şudur. Siz bu nimeti kimden biliyorsunuz? Bu bir. İki, bu nimeti veren Allah'a karşı bir minnet, bir şükür vazifesini yerine getiriyor musunuz? Bakın, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi var. Tam burada aktarmakta fayda var. Efendimiz buyuruyor ki, kime bir nimet verilir de o nimeti dile getirirse onun şükrünü yerine getirmiş demektir. Eğer onu gizlerse nimete karşı nankörlük etmiş demektir. Bu önemli. Nimeti verenin, rızkı verenin Allah olduğunu bilmek ve bu sebeple Allah'a şükretmek hem imanın bir gereği, Allah'a inanmış olmanın bir gereği, hem de ahlaki yönden bir teşekkür borcudur. Yani insan kendisine küçücük bir ikramda bulunan birisine teşekkür etmez mi? Teşekkür eder. Biz birisine küçücük bir ikramda, bir iz, ikramda, iyilikte bulunduğumuz zaman ondan az da olsa teşekkür beklemez miyiz? Bekleriz. O zaman Allah da bizden bir teşekkür, bir şükür bekler. Bu sebeple Allah'ın sevdiği kullar, Allah'a şükür görevini gerçek anlamda yerine getiren kullardır. Bir başka husus daha var burada üzerine durmamız gereken. Evet, kul rızkını yerine rızkını kazanmak için çalışmalı, gayret göstermeli ve helalinden bu yolu tercih etmelidir dedik. Şimdi Allah Teala bakın az önce belirttiğim gibi bize nimeti, rızkı verirken hesap etmeden, saymadan, bizim durumumuza bakmadan, bizim halimize bakmadan, bizim ne yaptığımıza bakmadan, kullarının kendisine inanıp inanmadığına bakmadan rızıkları veriyor. Yani bir hesap yapmıyor. O kulların kendisine nankörlük yaptığına bakmadan rızkını veriyor. Bakın şu hadisi bir hatırlayalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, duyduğu incitici sözlere karşı Allah'tan daha sabırlı davranabilen başka bir varlık, bir kimse yoktur. İnsanlar Allah'a ortak koşarlar. Allah'ın vasfını, azametini başka yaratılmış varlıklara verirler. Allah'a bir takım isnatlarda bulunurlar. Hristiyanlar gibi Allah'a çocuk atfederler, haşa. Ama Allah onlara afiyet vermeye ve onları rızıklandırmaya devam eder. Ne güzel değil mi bakın? Es-sabur olan Allah, eş-şekûr olan Allah, er-rezzak olan Allah, kullarının isyanlarına, kullarının nankörlüklerine, kullarının gayri ahlaki tavırlarına rağmen kullarını rızıklandırmaya devam eder buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah Teala kullarına karşı böyle davranırken kullarına da Allah'ın bir tavsiyesi, bir telkini var. O nedir? Kulların da Allah'ın yaratmış olduğu varlıklara karşı aynen Allah gibi, Allah nasıl bize vermişse, Allah bize nasıl ikramda, lütufta bulunmuşsa, kullarının da başkalarına karşı lütuf ve ikramda bulunmasını istiyor. Bunu yaparken de hesap yapmamayı bize telkin ediyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'in ikinci suresinde hemen ilk sayfada Elif La Mim'de Allah Teala mümin, müttaki kulları överken Estağfirullah ve mimma razaknahum yunfikun buyurur. Yani e, onlar Allah'a karşı gelmekten sakınan müttaki mümin kullar kendilerine verdiğimiz rızıklardan Allah rızası için infak ederler buyurur. Verdiğimiz rızıktan. Mesela biz e, birazdan inşallah iftar yapacağız. Orada nasıl dua ederiz? Allah'ım senin verdiğin rızıkla orucumu açıyorum deriz. Allah'ım senin verdiğin rızıkla. İftarı yaptıktan sonra nasıl e, dua ederiz? Elhamdülillah deriz. Elhamdülillah. Allah'ım sana şükürler olsun deriz. Verdiğin nimetlerden dolayı sana hamdolsun deriz. Bizi yedirdin, bizi doyurdun, özümüzü kandırdın Allah'ım. Sana şükürler olsun diye dua ederiz. Verdiğin rızıktan dolayı teşekkür ederiz. Bu rızkı başkalarıyla paylaşmamızı Allah telkin eder. Verdiğimiz rızıktan başkalarına verirler der Allah Teala. O zaman burada şöyle bir anlam gizli. Ey kulum, ben hesap etmeden, ben sizin isyanınıza, sizin tipinize, sizin kişiliğinize, karakterinize, inancınıza, şeklinize, milletinize, ırkınıza, soyunuza, renginize bakmadan size veriyorum. Siz de verin diyen Allah'ın emrine uymak ve biz de Allah'ın bize verdiği rızkı başkalarıyla paylaşmak zorundayız. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki bir taraf bolluk içerisinde, israf içerisinde, bir taraf yokluk içerisinde. Bir taraf hangisini yesem diye beğenmezce bir tavır içerisinde, diğer tarafta ise ne bulursam yerim, yemeliyim ki hayatta kalayım mücadelesini veren bir insan manzarası var bir tarafta. Bu sebeple şunu hesap etmek lazım. Allah'ın bize vermiş olduğu her nimetin bir şükrü gerektiğini, her nimetin bir hesabının olacağını, hepsinin bir sorumluluk gerektirdiğini unutmamak lazım. Bu nimetlerin bir hesabı var. Ama öbür tarafta sahip olduğumuz nimetleri, rızkı hoyratça harcayıp israf ederken, şükretmekten uzak, müsrifçe, gösterişçi bir hayat yaşarken, diğer tarafta insanların hayatta kalabilmek için bir damla suya, bir lokma ekmeğe ihtiyaç olduğunu ve aslında dünyanın bir tarafındaki bu keyfi yerinde yaşayan insanların, dünyanın bir tarafındaki insanların rızkına zalimce, gaddarca el koyduklarını görmezden gelemeyiz. Bu manzarayı görüp de madem rızkı Allah veriyor, peki dünyanın birçok yerinde niye insanlar açlıktan ölüyorlar diye soran kardeşler, aslında bu soruyu buradaki ihlali haşa Allah'a değil, insanlara yönetmeliler, yöneltmelidirler. Allah herkesin rızkını yaratmış. Öyleyse niye bir takım insanlar bazı insanların rızkına zalimce el koyuyorlar? Bu zulme, böyle bir haksızlığa biz engel olmalıyız. Bu mazlumların, bu mağdurların, bu açların hakkını biz korumalı, korumalıyız hassasiyetini göstermelidir. Bu sebeple vaktimiz yaklaştı. Demek ki özetleyecek olursak kıymetli dostlar, bir, İnsanın yeryüzünde sahip olduğu her türlü nimetin sahibi, yaratıcısı, vereni Allah'tır. Bu nimetleri Allah bize sayısız oranda vermiştir. Bu nimetleri verirken Allah Teala bizim tavrımıza, duruşumuza, inancımıza bakmamıştır. Kulu olduğumuz için vermiştir. Üç, Allah Teala'nın vermiş olduğu nimetlerden kişinin payına düşene biz rızık diyoruz. Bu yüzden Allah'a inandım diyen bir mümin, ben Er-Rezzak olan, yani bütün yarattıklarının rızkını veren Allah'a inanıyorum.
anlamına geldiğini biliyoruz Allah'a inanmanın. Bizim inancımıza göre rızkı veren Allah'tır. Allah yeryüzündeki her bir varlığın rızkını yaratmış ve takdir etmiştir. Kullarından da bu rızkı aramak için çalışmalarını, gayret göstermelerini, yorulmalarını, alın teri dökmelerini istemiştir. Başka? Allah Teala kullarından bu rızkı elde etmek için haram yollara tevessül ederek kolaycılığa kaçmamayı, başkasının hakkını gasp etmemeyi, helal lokma kazanmayı bize emretmiştir. Kazandıktan sonra bize sahip olduğumuz nimetleri verenin Allah olduğunun farkında olarak, nimeti verenin Allah olduğunu bilerek Allah'ın verdiği nimetten dolayı Allah'a teşekkür etmeyi, şükretmeyi, hamd etmeyi bir görev bilmemiz gerekir. Ve bir başka husus, Allah'ın bize vermiş olduğu bu nimetlerden dolayı şükretmenin bir yolu da o nimetleri, o rızıkları ihtiyaç sahibi insanlarla paylaşmaktır. Ramazan ayı bu anlamda bir paylaşmanın zirveye çıktığı bir aydır. İnşallah bunu bir fırsat bilmek gerekir. O zaman biz e, sözlümüzü iftar vaktinde bir dua ile bitirelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu duayı biz de yaparak sohbetimizi bitirelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı yapmıştır. Allah'ım günahlarımızı bağışla, rızkımızı genişlet ve bize verdiğin rızıkları bereketli kıl Allah'ım. Rabbim rızıklarımızı geniş kılsın, bereketli eylesin, günahlarımızı bağışlasın, oruçlarımızı kabul eylesin diyoruz. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.